Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Mohamed Light'ı bile kudurtan DSL oynayacağız ve bu DS'nin yapımcısı Türk. Yani Rambo adlı bizim yerel illaki görmüşsünüzdür. Bu DSL yukarılara kasabiliyor. Ve ben Mohamed Light'ın bu kadar emoji attığını görmedim hiçbir oyuncuya karşı. Millet diyor ki Türk olduğu için mi atıyor? Bence DS'den ötürü. Bir de Rambo küreseldeki oyuncuları fena kudurtuyor. Ve biz de bugün bu DSL oynayacağız. DSL de harbiden böyle saçma dursa da eğlenceli oynaması. Daha önce oynamıştım. Hemen ben ilk rakibi bulurken siz de videoya destek olmak için like atmayı unutmayın. Bu DSL oynuyorsan risk alacaksın abi. Şimdi Boss köprüden, iskeletten direkt kuleye yapışabilir. Hadi. Şu Boss da özellikleri fena ya. Ulan iki tane şampiyonu aynı DS'de düşünemiyorum şu yeni gelecek güncellemeyle birlikte. Ben şimdi bu DS'ye karşı oynasam kraliyette bir oynuyor ya adam. Ne yapardım? Rambo ile denk gelince de salıyoruz abi tanıdığımız için. Binici. Çarpmam hazır da adam ana kule atacak. Bu belli yani. Tam zamanda çarpma atarız. Güzel. Şöyle bıraktım. Binici vurmaya devam etsem. Bir tane daha çıkar be. Neyse o da olur. İyi vurduk yine. Korumalar. Fazla iksir harcadık ama direkt kraliyet devi yeme şansımız var. Balıkçının önünde yollar mısın? Ama minyon sürüsünü alev topu bulamaz kraliyet devi atarsa hadi. Balıkçı önden gönderdiğine göre atmayacaksın. Biz de evrimci cellat döndürebiliriz. Şöyle tam kuleye vurmadan önce. Süper. Arkadan çıkıyor. Yine iksir zararındayız ama savunabiliriz ya kraliyet devini diye düşünüyorum. Bu arada videolar çok az like geliyor ya. Niye like atmıyorsunuz arkadaşlar? İstemiyorum diye mi? Bir 5000 like geçerse güzel olur. Size zahmet. Boss Haydut. Yiyecek miyiz kraliyet devini? <laughs> Vallahi yedik. Şimdi şeyde bekliyorum. Dondurma tuttu mu hepsini? Aa, bu dondurma çok güzel bir şey ya. Tam zamanda özellik balıkçı onu çekemeden bir zıplatsın şeye, kraliyet devine. Güzel. İkiyi vurma. Oh. Bir şey diyeyim mi? Zor savunduk ha. Yani dondurma bayağı iş yapıyor da. Ben dondurmada tecrübeli değilim ha. <laughs> Bu arada dondurmayla nasıl tecrübeli olacaksın Furkan diyenler gelmeden önce dondurmayı iyi ayarladığında bayağı bir şey etki edebiliyor. Bak az önce kraliyet devini de dondurduk. Yani bir tık daha geç kalsak mesela kraliyet devini donduramazdık. Ya istesek onu dondururuz ama önemli olan balıkçının çekmemesiydi yani. Yoksa Boss Haydut kesemezdi kraliyet devini. Ne yapabiliriz? Evrimi çarpma döndürelim. Bize evrimci... Oo, büyük oynuyor. İkisini de vurur evrimci cellat. Fena değil. Balıkçıyı da at. Bunu artık elit barbar balıkçı çekemeyeceği için beklettim biraz da. Uf, bayağı yedik. Vallahi. <laughs> Ama yapacak bir şeyimiz yoktu yani. Şöyle ilk önce minyon sürüsü artı binici yapsak. Alev topu çıktı ya. Bari dönüşünde biz vuralım. Dondurma. Balıkçıyı çok iyi attı. İt ya. O dondurmanın süresi bitmiyor. Evrim çarpma. Tek ye. Oo, binici de vurdu. Desteğe nasıl akıyor lan? <laughs> Dondurmanın süresi niye bu kadar yüksek geliyor ona? Sarmaşıktan sonra galiba. Evrimi cellat döndürelim. Oğlum çıplak kraliyet devi atılı elit barbar, hemen keselim şunu. Benim asla yapmayacağım rakip yaptı ya. Lan var ya, o yüzden cellatı rahat çıkardık. İki tane yedik.
Of ne vurduk be. Bir tane daha. Ama büyük büyümüz yok. Kraliyet devi gelebilir köprüden. Onu asla şans tanımamam lazım yoksa yiyeceğiz yani. Yani maç gidecek. Kraliyet devi her türlü vurur. <laughs> Ya o hiç umurumda değil. Sen şu an güzel savunduğunu zannediyorsun ama biniciyi inandırdım. Ben zaten savunamayacağım. Şimdi ooo. Tamam güzel. Sakiniz. Zaten dondurmayı bekliyordum. Evet. Dünyanın en iyi dondurması. <laughs> Çarpma. Eyvah eyvah. Vur gözünü seveyim bitir. İyi oyundu. Ulan fena sarmadı mı? Ulan var ya. Bize direkt domuz binicisiyle başlayalım. 2 iksire bırakmış gibi olduk biniciyi. Böyle düz mantık kurmak lazım. Adamın tomruk boşa gidiyor. Dondurmalık bir şey yok. Bu arada bu karşımızdaki oyuncu Japon oyuncu. Çok sağlam oyunculardan bir tanesi. Eskiden çok kasıyordu. Evrim Cellat döndürelim. 2022'de dünya finallerine gitmişti. Korumalar. Daha fazla domuzcuklara bir şarjlayamayız. Zaten Cellat da vuracak. Oh maşallah. İyi harcadı. 2022 yılında dünya finallerini şey kazanmıştı Mohamed Light. Onu loser bracket'a yollayan tek adam yani. Tek yenen kişi. O yüzden. Ya bu Japonlardan harbiden çok sağlam oyuncular vardı bırakan. Hadi paket at be gözünü seveyim. Şimdi bu adam klasik domuzcuklar destesi oynuyor. Paket çıkarsa var ya efsane olacak. En azından boss fight'a çıkarır bence. Minyon sürüm hazır da. Tam zamanda minyon sürüsü. Vallahi havaya vuracak bir şey kalmadı. Hadi. Çarpma. Bir şey diyeyim mi? Buz ruhunu çok iyi attı ha. Yoksa boss haydut hızlanıp kuleye vuracaktı. Minyon sürüsünü daha çok tanklamış olacaktı. Harbiden 10 numara oynadı. Halen yetenekli tabii. Ben de önümüzdeki sene dünya finallerini yine zorlayacağım. Çok fazla zorladığım seneler oldu bu. Yani biliyorsunuz işte Riley'lerin falan gittiği dönem. En son 2021'de gittim. Ya tabii orada olmak çok iyi hissettiriyor. Evrimli cellatları rahat savunacağız. Niye iki tarafa bölmedi ya? Riski sonuçta %50'ye indirecekti yani. Enayilik yaptı bence. Aslında şöyle elit barbarla zorlasak. Arkada evrimli cellat var sonuçta. Kötü bir hamle değil. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Uf, çok iksir harcıyor. Biraz daha bekleyelim bakalım biz. Evrimli cellat yine vurabilir. Oğlum sen de çok harcadın be. Boss haydut'la çıkalım. Tank kartın yok. Bir paket var. Ne yapacağım buna? Fena vuruyor boss haydut. Belki dondurma atabilirim. 2x'e de girdik. Dur bakalım. Ne atacaksın? Süper dondurma ha. Var işte böyle yakalanır adam ya. Brambo sen ne icat ettin be kankim benim. Şimdi binici tam zamanda çarpmayı koyacağım. Yine koyalım abi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Oo bizden işte minyon sürüsü bekliyor bir de. Ben o riske girer miyim? Evrimleri saymak lazım ya. Bu arada oyun gittikçe daha da zorlaşıyor. Evrim sayman gerekiyor. İşte şampiyonun özelliklerine basman gerekiyor. Yani gelecek şey iki tane şampiyon. İki tane evrim. Tamam. Şimdi minyon sürüme bir şey yapamazsın. Ama zaten hasar yememize gerek yok ya. Savunma yapmayı da bileceksin. Her şeyi savunmaya harcayacaksın. Eğer skorun üstüne yatıyorsan tabii. Ayarlamak önemli. Şimdi cellat artı evrimi çarpma yeterli olur. Ne atarsan at. Tomurcukları atman <laughs> lazım artık. Tersten gelirsen süren yetmez. Yani yine kaybettin. Evrimli çarpma.
Biniciyle başlayalım. Zaten DS'deki nadir güzel açılışlardan bir tanesi. Ya çarpman olacak ya binicin. Adam da kraliyet devciydi. Doğru. Keşke çarpmam olsaymış be. Tam zamanda atınca hani ilk maçta şey yapıyorduk ya, daha fazla vurabiliyorduk. Arkadan boss haydut. Kraliyet devine karşı zor kazandık. Yine denk gelmesi kötü oldu ama bayağı sağlam maçtı o. Hadi bakalım. Biraz daha tecrübeliyiz de bu eşleşmede tecrübeli olsak ne olur? Yani zaten ilk adamı zar zor yenmiştik o son dondurmayla. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Gelebilir önüne kraliyet devi. Cellat alan vuruyor çünkü. Hepsine vururuz yani kraliyet devi gelirse. Keşke yıldırım olsa. Çünkü direkt bence eşleşme bize kayardı. Çünkü avcıdan başka minyon sürüsünü kesecek bir şey kalmazsa yeneriz. Çarpma. Hiç vurmasın. Bir canlı kapanıyor ite bak. Neyse ona da bir şey yapamayız. Ana kule açmaya hiç gerek yok. Ama böyle de gitmez yani. Onu iksiri de beklemeyelim, korumalar. Yavaş yavaş vurmasın çok. Çünkü atacak çok şey bulur abi. Neyse biraz daha üstümüze gelsin de. Yani atacak harbiden şu an bir şey yok. Arkadan elit barbarlar. O kadar döngümüz kötü ki şu an. Avcı elit barbar atıyoruz arkadan. Şu üçlüyü kuruyor ya, çok tehlikeli. Bir de iskeletler atıyor. Adam iyi oynuyor. Harbiden. Attığımız kart hiçbir işe yaramadı. Şimdi kesin yiyeceğiz. Boss haydut evet. Ne yapacağız? Dondurma bizi kurtar yine. Tamam güzel. Tam zamanda özellik. Balıkçı çünkü çekiyor ya. Şöyle de bir çarpma. Vurma 2'den 2 olmasın. Oh. Bir tane vurdu kraliyette. Şükretmek lazım yani. O pozisyonda yakalandık. O hayalet de kapanmadı. Bu şekilde iyi savunuyoruz ha. Dondurma gözüme girdi. Bu desteğiyle birlikte bayağı iyi gidiyor. Minyon sürüsü atarım ha hemen kraliyette atarsan. Tamam. Fazla da iksiri var bizden. Şu an 4 iksir falan önünde bizden. Şimdi eşitlendi tabii hayatle birlikte. Evrimli cellat, yer miyiz kraliyet devi? Arkadan topluyor. Daha da sıkıntı. Korumalar. Boss haydut atalım. Elit atınca hiçbir işe yaramıyor. Ulan yedik yine. Dondurma atalım. Boss haydut kes onu tek başına. Evrimli çarpmayı harcayasım yok ya. Evrimli olunca atasım gelmiyor da. Soldan binici. Bir yandan biz vurak artık özellik. Avcıyla savunması bizim için daha kötü bu arada. Hiç vuramadık be. Bu adam işi biliyor daha çok. <laughs> Zaten diğer rakip de iyi oynuyordu da bu ondan daha iyi sanki. Boss haydut bir şeyler çıkar. Oğlum sen vurana kadar tekrar boss haydut. Kartları biriktirmesine engel olamıyorum ya. Bundan daha büyük sıkıntı olabilir mi? Balıkçının bir tanesi soldan gidiyor. Minyon sürüsü şöyle. Ölün artık lan. Bak bak alev topunu da hemen yetiştirdi. Bir tane minyon savaşı elit barbar. Sadece döngümüz çok bozuk. Atacak bir şeyimiz yok. Neyse şöyle kartları son bir kez biriktirmeye çalışıyorum. Evrimli cellat.
Güzel. Hemen de gelemiyor. Soldan bir korumalar. Artık atak yapmamız lazım. Evrimli cellatı koruyoruz. Avcıyı kötü attı. O yüzden binici. <laughs> Önceden ne yapıyorsun lan? Enayi. Uf, çok iyi. Dondurmam hazırda. <laughs> Kraliyet devini hiç ettik. Dondurma mükemmel oturdu. Şu dondurma işinde varız ha. Ölmesin o. Daha iyi. Cellat evet kuleye vuracak. Aha bir tane daha lan. Of çok iyi. Kudurma it. Şöyle parmak atalım şuna. İt. Yani ter döküyoruz vurabilmek için şu an. Özellik. <laughs> Bütün şeyi kontrolü kaybetti o. Hadi. Bir tane daha. Oo gelecek şimdi. Fena gelecek. Cellat aferin sana. Hemen minyon sürüsü dondurma. Hadi cellat. Of oğlum bir rahat bırak lan. Bunun bir dönüşü olacak ha inşallah tabii. Hadi. Kesin abi onu. Bir şey diyeceğim. Lan vurma artık. Dondurma oturdu. Binici bitir. Lan bitir oğlum lan. Korumalar, minyon sürüsü, alev topu yok elinde. Minyon sürüsüyle fena baskı yapacağız. Evrimli çarpma. Uf. Geçmiş olsun parmak. Devam. <laughs> Oğlum çok güzel maçlar dönüyor kraliyet devine karşı ya. Yine biniciyle başlayalım. Bu adam neciydi acaba? Çarpmam hazırı ne olur ne olmaz diye. Aa ben buna denk geldim ya. Evet. Bugün denk geldim. Farklı bir desteğiyle. Arkadan boss haydut. Pekka koç binicisi destesi oynuyor. Klasik. Fena bir deste değil. Eğer Pekka alacaksanız klasik köprü spam yerine şu an rakibin kullandığı altın şövalye çok daha iyi. Ne yapsak ya şu an? Elit barbar atsak dondurma. Özelliği de tam kullandı ha. Oğlum bunların canı niye gitmiyor? <laughs> Özellik. Bir de Pekka nereden vuruyorsun? Ne kadar kolun uzun bir adamsın sen ya. Gelişe baksana abi. Maçın başına zaten veriyoruz çünkü korumalarım yok. Korumalarım nerede? Korumalar şimdi yani çok işe yarayacakmış gibi. Oyunun yönünü terse çevirelim. Gerçekten daha kötü başlayamazdık. Ulan bir bana koruma versen erkenden. Altın şövalye çok zorluyor bir de Pekka'nın arkasına. Yani yine koruma atsak kalkanı falan gidiyor da. Ne bileyim minyon sürüm olsun mesela elimde. Erkenden keseyim hepsini. Vermiyor en önemli şeyleri. Adamın iksiri yokken yakalayacaktık yani. Minyon sürüsü çok tehlikeli adamın iksiri yokken. Buna boss haydut atabiliriz. Ya da şey yapalım. Boss haydut önemli ya. Biniciyle diğer tarafa çekelim. Hem atak yapıp hem savunma yapmış oluyor sonuçta. Ki tersten oynasın o da. Oranın canı daha yüksek.
Ne yapsak şimdi? Onlar çok vurur ya. Boss haydut. Zaten soldan yedik ya. Çok umursamayacaktım da kule gider yani. Tamam. Ne yapacağım buna? Oo. Soldan elit barbarlar, bence bitirdik maçı. Ne yapacak ki buna? Altın şövalye atsa hemen yeriz. Aa, doğru. Güzel hamle bak. Bizden mi gördün lan biniciyle çektim diye. <laughs> Eyvah eyvah. İyi oynadı it. Ama çok sıkıntı bize karşı baksana. Yavru ejderler, elektro büyücüler. Pekka'nın arkasını da güzel süslüyor ya, kesemedim. Çarpma atalım, evrimlisi dönsün. Daha pes etmeyeceğim. Hiç belli olmaz. Bir kere yakalamamıza bakar. Bir kere ya. Evrimli cellat. Tamam. Tersten de boss haydut. Sen bana bir yerden yine açık ver kankim benim. Aradığım teklif buydu. Binici artı elit barbarlar. Ne yapacaksın? Çok iyi. Dondurmam var. Oo. Hayat bitti galiba. Dur bakayım. Elit barbar? <laughs> Yok ya ulan. Hayır. Ne yapsak? Minyon sürüsü, korumalar. Bunları çekebilir miyiz arkadaşlar? Şöyle geriye doğru gelseniz bir. Orada yavru ejder atıyor. Vallahi bittik. Cebelleştim, yapacak bir şey yok. İyi oyundu. Yani bilmiyorum, çıkış yolu bulamadım arkadaşlar. Eksi 25. Ulan ya daha iyi oynayabilirdik de. Ulan koç birincisini güzel attı orada falan ama zaten kötü başladık. 4'te 3 yapmış olduk. Neyse, sağlık olsun. Açıkçası DS oynaması da sardı yani. Herkes meta DS'si kullanmak zorunda değil tabi ama umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.